Cem, biraz konuşabilir miyiz?
Sebep?
Sen sebebi biliyorsun.
Ne anlatıyorsun sen Serap? Bugün de aradın saçma sapan konuştun. Derdin neyse benden uzakta hallet. Uğraşamam seninle.
Sen gerçekten konuşmak istemiyor musun yoksa benden kaçıyor musun?
Ayça?
Neyse, o zaman sonra konuşuruz. İyi geceler.
Sana da.
Ne işin var bu saatte kızım senin burada?
Annem abin hiçbir şey yemedi dedi de yiyecek bir şeyler getirdim sana.
Bu saatte ne yemeği Ayça?
Al işte kadın içi rahat etsin. Konuşmanızı mı böldüm?
Kimle? Serap'la mı?
Hı hı.
Yo, konuşmuyorduk ki. Denk geldik, iyi geceler dedim.
Hı, İyi demiş.
Ne?
Yok bir şey, al iyi geceler. Hadi görüşürüz.
Stresten mideme ağrı girdi ya.
Merhaba, afiyet olsun.
Ne oluyor? Niye bakıyorsun? Allah Allah.
Ayça bana yapmıştı o sandviçi ya.
Oradaki herkes tuhaf.
Sen hiç mi bir şey duymadın?
Yok. Ben gelince Serap gitti zaten.
Belki de utandı.
Olabilir. Yani abim de böyle bir gerildi fark ettim.
Bunlar birbirlerine boş değil demek. Hem zaten Piraye Hanım bunları yakıştırdığına göre mutlaka bir bildiği bir şey vardır.
Sen böyle önceden de şüpheleniyordun. Hatırlıyorum.
Evet, şüpheleniyordum. Şüpheleniyordum ama bunlar bir ara birbirlerine soğuk davrandılar. Ben de yanıldım sandım. Bak sen abine bak. Ayaküstü uyutmuş beni. Hayır, o zamandan bu zamana bunlar neyi beklediler onu anlamıyorum. Bunlar neyi saklıyorlar? Yani niye böyle? Hadi kız söyleyemiyor, utanıyor, evlenelim diyemiyor. E bizimki? Yok. Yok, bizim bu işe bir el atmamız lazım. Böyle bu evin içinde gizli gizli olmaz. Bu işin adını bir an önce koymamız lazım.
E ne yapacağız? Gidip pat diye kız mı isteyeceğiz?
Vallahi ben Mürvet'e söyledim. Hayır demedi. Gerçi evet de demedi. Serap'ın da hallerinde bir değişiklik yok. Galiba daha Mürvet söylemedi. Habersizmiş gibi davranıyor.
Yani
Yanisi şu, madem gizliyorlar, önce bizim haberimiz olduğunu öğrensinler
diyorsun.
diyorum.
E o zaman damadın annesinden bir büyük operasyon. Hı?
Evet.
Ay ne geliyor acaba? Vallahi çok merak ediyorum.
Anne sen farkında mısın söylediğin şeyin? Tanımadığım insanla mı buluşacağım ya?
Oğlum, bugün tanımazsın, yarın eşin olur belki. Kim bilir?
Anne yeter bak, çok sıkıldım. Kapat artık şu konuyu. Yok buluşma falan.
Oğlum, söz verdim. Ne olur beni mahcup etme.
Ya vermeseydin anne. Kız buldum diyorsun, buluşma ayarladım diyorsun. Senin yapabileceğin şeyler değil ki bunlar anne. Hayır sana ne oluyor ben anlamıyorum zaten.
Oğlum, ben senin mürüvvetini görmek istiyorum. Anne olarak hakkım değil mi benim ha?
Anneciğim ya. Bak başım ağrıdı sabah sabah. Tamam artık hadi.
Ya tamam mamam yok. Aa, git gör bir kızı, konuş, tanış. Ha? Ne zararı var? Oğlum söz verdim. Çok ayıp olur.
Anneciğim istemiyorum.
O zaman beni çiğneyip geçersin.
İşim var anne, müsaade et.
Etmeyeceğim. Oğlum ben bugüne kadar senden bir şey istedim mi ha? Şimdi bu kadar ısrarla bir şey istiyorsan benim de bildiğim vardır canım. Ne olur oğlum ya, ne olur, ne olur.
Anne vallahi yeter bak. Faruk Bey bekliyor, geç kaldım.
Aa, seni yollamıyorum buradan. Tamam demezsen buradan gidemezsin oğlum. Oğlum bir çay ya. Ha? Sadece bir çay iç. Beğenmezsen görmezsin bir daha. Bir çay. Hadi hatırım için. Hadi oğlum kırma beni.
Her şey hazır Faruk Bey.
Hı. Tamam.
Babacığım. İçeride ne oluyor?
Serap koşudan gelince bir yanıma gelsin.
Tamamdır Faruk Bey. Günaydın.
Günaydın.
Geliyor.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldin. Hadi geçelim içeri.
Nereye?
Gelin siz. Hoş geldiniz. Beni kırmadığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne zaman isterseniz Faruk Bey.
Baba bunlar ne?
Bunlar dün Serap ablana kıyafet almadığı için geldi. Bugün beğendiklerini almak zorunda.
Faruk Gencer ne derse onu yapacaksın Serap ablacığım.
Hiç gerek yoktu Faruk Bey. Niye zahmet ettiniz?
Yalnız bunlar çok güzel.
Tamam o zaman ben dışarıdayım. Sen istediğine bakarsın, tamam?
Olmaz. Yani çok teşekkür ederim. Çok incesiniz ama kabul edemem Faruk Bey.
Saçmalama Serap abla.
Bir dakika kızım. Neden kabul edemezsin?
Yani gerçekten kabul edemem. Anlıyorum sizi. Kıyafetlerim kesildiği için böyle bir şey yapıyorsunuz ama o konunun gerçekten sizinle bir ilgisi yok.
Bu evdeki her şeyin benimle ilgisi var Serap.
Yine de böyle bir şey kabul edemem. Yani ben öyle hediyeler almaya falan hiç alışkın değilim. Kendimi rahat hissetmem o yüzden.
O zaman seni biraz daha rahatsız edelim. Sen kıyafetleri seçene kadar ben buradayım.
Bunu denemenizi isterim Serap Hanım.
Serap abla çok güzel, sana da çok yakışacak. Lütfen dene.
Naz.
Hadi.
Tamam. Sizin için deneyeceğim o zaman.